Elazığ'da Baskilliler Derneği bir internet sitesi tarafından kaymaklı kayısının dünyanın en kötü yüz yemeği listesinde elli dokuzuncu sırada yer almasına tepki gösterdi. Dernek Başkanı Aygün Çam, Malatya ve Elazığ yöresine özgü lezzetin önemine vurgu yaparak kayısı üretimine ve tüketimine devam edeceklerini belirtti. Yılda yüz on iki ülkeye ihracatı yapılarak ülkeye yaklaşık dört yüz elli milyon dolarlık para girdisi sağlayan kayısı üretiminin sürdüğünü dile getiren Çam, yanlış değerlendirmelere karşı çıktı. Otantik yemek listelerinin yer aldığı ve gastronomi dünyasının prestijli platformlarından biri olarak kabul edilen Taste Atlas sitesinden yayınlanan Dünyanın En Kötü Yemekleri listesinde Elazığ ve Malatya yöresine özgü kaymaklı kayısı iki nokta yedi puanla elli dokuzuncu sırada yer aldı. En kötü yemekler arasında gösterilen kaymaklı kayısı Elazığlılar tarafından tepkiyle karşılandı. Baskilliler Derneği de listeye tepki göstererek kuru kayısının ortasına kaymak koyulup üzerine süzme bal dökülerek yaptıkları kaymaklı kayısı ikramında bulundu. Lezzetiyle damakları tatlandıran, görselliği ile göze hitap eden kaymaklı kayısının listede yer almasının yöre halkı için bir şey ifade etmediğini dile getiren dernek başkanı Aygün Çam, özellikle Malatya ve Elazığ illerinde üretimi yapılarak yüz on iki ülkeye ihracatı gerçekleştirilen kuru kayısının ülkeye yıllık para girdisinin yaklaşık dört yüz elli milyon dolar olduğuna dikkat çekti. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Başkan Aygün Çam, Baskil denince akla kayısı geliyor. Hem Elazığ ilinde hem de Malatya ilinde sadece Türkiye'nin değil, dünyanın kayısı üretimi büyük bir kısmı karşılandığını bilmekteyiz. Yaklaşık olarak yüz on iki ülkeye kayısı ihracatı söz konusudur. Bunun sonucunda da ülkeye dört yüz elli milyon dolarlık para girdisi olarak ülkemize kazanç sağlıyor. Bugün açıklayacağımız konu ise Taste Atlas adlı dünyanın en büyük gastronomi platformunun açıkladığı dünyanın en kötü yüz yemeğinden birinde kaymaklı kayısı olarak belirlemesi üzerine olacaktır. Bizler de bunu sosyal medya ve haber ajanslarında görünce üzüntümüzü dile getirmek istedik. Bizler de kaymaklı kayısımızı hazırladık ve ikram ettik. Taste Atlas'ın belirlemiş olduğu bu listede dünyanın en kötü yüz yiyeceği arasına girmesi gerçekten bizler için karşılığı yok. Kayısı üretmeye ve yemeye devam edeceğiz. Kaymaklı ballı lokmalısı olan bu ürün, bizim Türk mutfağındaki damak lezzetimize ve bölgede yaşayanlara göre en tatlı ve en güzel yiyeceklerimizden biridir.
Bizler de burada yaptığımız bu açıklamada bunun üzücü olarak karşıladığımı belirtmek isteriz dedi.
İstedik. Ee, işte sizlerin de eşlik ettiği üzere kaymaklı kayısımızı daha doğrusu e, hazırladık ve e, ikram ettik. Taste Atlas'ın belirlemiş olduğu bu listede dünyanın en kötü yüz yiyeceği arasına girmesi e, gerçekten e, bizler için çok manidar değil. Bir karşılığı da yok. E, kayısı e, üretmeye ve kayısı yemeye devam edeceğiz. Kaymaklısı da ballı lokma şeklinde yaptığımız bu e, ürünün bizim Türk mutfağındaki damak lezzetimize göre en ve bölgede yaşayan bu bölgedeki insanların e, göre bize en tatlı, e, en güzel yiyeceklerimizden, özellikle kış mevsiminde, kış aylarında, uzun kış gecelerinde tükettiğimiz e, gıdaların başında, e, kuru yemişlerin e, başında geliyor. Kayısılı, işte kaymaklı kayısımız ve üzerine süzme bal da ekleyince tadı bir başka oluyor. E, biz de buradan e, yaptığımız bu açıklamayla da e, bunun e, üzücü olarak karşıladığımızı ve kayısı üretmeye, kayısı tüketmeye devam edeceğimizi belirtmek isterim.